Bak oğlum röportaj yapıyormuşuz gibi konuşma. Nurgül Yeşilçay'la ilk karşılaşma. Nurgül Yeşilçay çok güzel bir hanımefendi.
Çok bir dakika, şimdi sana önce şunu soracağım. Sen neden her insanla bambaşka hikayelerin varmış gibi, yani herkesle karşılaşmam Big Bang gibi bir durum değil amına koyayım.
Benim için çok önemli.
Gördüm, karşılaştım, tanıştım, konu kapandı.
Bununla ilgili çok enteresan bir şey anlatacağım. Ee, ben geçen mesela videoda sevgili Cem Yılmaz abiyle nasıl ilk tanıştığımı, ilk nasıl tanıştığımı hatırlayamadım. Benim için böyle ya işte yapımcısı olur, yönetmeni olur, oyuncusu olur. Ee, başka bir sektörde atıyorum bir bankanın müdürüdür. Sikerim belamı o sesi bir daha çıkarma. Bankanın müdürüdür vesaire. Ben tecrübeleri, hayattaki olayları dinlemeyi çok severim. Dolayısıyla bir videoda Cem Yılmaz'la nasıl tanıştığımı unuttuğum için kendimle ilgili bir, bir, bir hasar oluşturdu, bir hasar kaydı oluşturdu bende.
Evet. Buna artık ayrı bir önem mi veriyorsun?
Ve yine hatırlamıyorum. Cem Yılmaz'la ilk nasıl tanıştım ben ya? Ben bunu nereye bağlayacağımı tam olarak çözemiyorum şu an ama buna benzetiyorum.
Ben de onu analiz etmeye çalışıyorum.
Annem mi?
Oğlum sen kimsin?
Ya Mahmut kusura bakma. Bugün annem
Sen de tam Mahmut'sun ha o zamanlar.
Karakter olmuşum ondandır.
Tamam tamam ha, şimdi oldu ben anladım ya. Demek bir gün bizim dükkana...
Bu sahneleri çekince böyle kestik <laughs> diye gülen bir Özcan Deniz var mıydı?
Benim emek verdiğim işe kimse laf edemez.
Ben sana çok güzel bir şey söyledim. Ben sana çok güzel bir şey söyledim. İbne niye celalleniyorsun?
Abi bu kadar çok durdurma, bırak izleyelim. Bırak aksın amına.
Yok ya, izleyelim hadi.
Adama küfür mü ettin?
Bak.
Hayır canım, esas o bana küfretti. Oğlum kim o adam?
Ee, o adam benim babam teyze.
Ne ne o adam kim?
Bismillah. Ulan o neydi? Bu neydi? Ben ne gördüm öyle ya? Bir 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 bir.
B B B B. Bu ne demek? Diyarbakır. B B B.
Ne oluyor ya?
<laughs>
Ne var Mahmut?
E, dur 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 kafama, kafama kafama. Ben şimdi e, bir şey gördüm ve bunu sana kesinlikle anlatmam gerekiyor. Hatta şimdi yeni eve girdim ve babamın yanında bir kadın vardı.
Peki bundan bana ne Mahmut?
E, o kadın anamdı.
Ne?
O kadın anan değil mi?
Daha bitmedi.
Aynen amına koyayım. Büyü o. O kadın anandı.
O büyü değildir.
Nedir?
Annenin
Elinde ne telefon var?
Ya Hitachi amına koyayım ya.
Ürün yerleştirme ama korona korona sikerim seni ha. Senin saçların ne zaman bu hale gelmeye başladı? Ben de seni tanıdığımda saçın böyleydi.
Ha, ne fark var ki arada? Bu daha uzun.
O şey. Tamam bu daha uzun da o zaman ne kafanda bone var. Halamın saçı gibi amına koyayım. Halamın da saçı benim böyle. Sen ben sana bakınca halamı hatırlıyorum bazen biliyor musun? Amına koyayım senin ya.
Bak, bak.
Kendine güven. Ben buraya geldiğimde köfte yapmaktan başka bir şey bilmiyordum. Sen de yaparsın.
Seni seviyorum baba.
Bu arada elimi ben oraya koymadım ha. Nasıl orada bilmiyorum. Uy mu?
Ayılmayı gördün değil mi?
Çok çok iyiydi.
Aldım ya e, şey e, yeni dükkan olacak.
Eyvallah. Bitti mi ikinci şans sahneleri?
Kinşasen bu kadar sahnesi olamaz ama.
Havaalanı sahnesi? Ağladığım. Nasıl ya?
Havaalanı var mı şeyde?
Bak kariyerim boyunca tek ağladığım